Selam arkadaşlar. Bugün yeni diziye başlıyorum. Artık bu diziden devam edeceğim. Çünkü evim artık burası. Eğer istek bir evim olursa, yani diğer evimde bir şey yapmamı isterseniz orada da devam ederim ama evimi buraya taşıdım. Ve şu andaki ailemiz 5 kişilik. Ben burada daha önce de oynadım. Aslında böyle girişler artık yapmayacağım. Sadece direkt videoya gideceğim. Sadece sonunda belki konuşma yaparım duyurum olursa. Artık bu diziden devam. Hem T-tuber hem de K-tuber, yani K-pop'la ilgilenirim hem de Toca Boca'yla. Bu arada arkadaşlar Toca Boca'nın lanetli şeyini biliyor muydunuz? Bu yüzden ben büyü gibi olan bir şeyi attım çöpe. Onun da videosunu gösteririm isterseniz. Bu arada evde tek değilim ama 3 kişi var ama 3 kişiden de ses çıkmıyor. O yüzden rahatız bugün. Ses çıkarsa da özür dilerim. İnşallah çok cringe bir şeyler <laughs> demezler. Yani kusura bakmayın. Baştan söyleyeyim. Bu arada soru cevap yapacağım ama şey gelmiyor, soru gelmiyor. Sadece bir kişi soru soruyor. Soru sormasını istediğim kişiler de arkadaşlar sormuyor hala. Neyse. Bak Queen'cinin aptalı. Seni döverim. Neyse hadi gireceğim. İstiyorsanız ev turu da gelir. Ya da karakterli tanıttığım ve ev turunu yaptığım bir video gelir. Başlayalım. Artık ya şimdi böyle sesler de neydi ya? Buzdolabı. Ben senin ta. Tamam. Neyse sinirlenmeyeceğim. Bir şeyler mi atıştırsam? Annem 2 gündür buradan telefonunu almıyor. Kesin bir şey var. Acaba annemin telefonunu karıştırdım ve video mu çeksem? Ama telefonum yanımda değil. Neyse video çekmeden yapayım. Of of ama neyse. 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 Kendime çay koyacağım ama çay yapamadım. Neyse. Süt doldur. Süt de mi yok evde? Hayvanımız da yok. Hayvan alacağım kendime en son. Neyse bahçeye çıkacağım da. Yani bak bahçeye çıkacağım. İçecek içecektim. Ne? Aa, bir dakika. Şurada şey var. Çay. Ay çok kötü durdu ama <laughs> rengi. Bir şey yapmak istemiyorum. Biraz temiz havayı alayım. Niye çorapla bastığımı bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Of yarım saat burada bekledim ya. Güneşi selamladım 30 kere, 30 kere. Günde 30 kere şey mi bıçaklamış? Evet. Evet. Evet.
Yumurta mı yapsam acaba? Yani sadece pipetten bir şey içtim. Ne olacak ki? Uf, kapan be. Heh. Acı abur cubur yesem annem kızar mı acaba? Bir tane bir şey yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. Çok güzel. Hemen üst kata çıkacağım. Aa, çıkmadan önce biraz kitap mı okusam? Evet, sevdiğim kitabın yeni bölümü gelmişti zaten. Annem de almıştı. Bunu okuyacağım yarım saat belki. Yarım saat geçti. Ve ben kitabın yarısını okudum bile. Ne kadar hızlı okuyorum ya. Kapı kilitli mi? Kilitli. Bu arada ben korkuyorum ya. Yine mi kadın öldürülmüş? Gülden Johnny. Gülden. Gülden Johnny ile Enes Ayaz'a daha fazla. Ne? Artık onu da yetişkin bir birey olarak görüyorlar ve Gülden nasıl bir yetişkin bireyse o da yetişkin birey diyorlar. Sonuçta artık 10 yaşından başlıyor bireylik. Kendini sevme ergenlikten başlıyor. Kız o nasıl... Ya keşke yaşasaydı ya. Kız da çok güzelmiş bu arada. Keşke benim de güzel gibi olsa. Vallahi uykumda et döner gördüm, canım çekti. Kızım ne izliyorsun? Anne Gülden Johnny ile ilgili bir haber varmış, onu izliyordum. Yeni gelişme mi var? Anne Enes Ayaz'ı gerçekten bir birey olarak kabul ediyorlar. Gerçekten mi? Çok sevindim. Kaç yıl? Yani ömür boyu diyebilecek kadar uzun. Mati Ahmet Minguzzi'nin gibi. 64 yıl. Şu anlık 4 yıl yapacak. Bilmiyorum kaç yaşındaysa 18'ine gelene kadar o kadar yatacak. Sonra 18'ine geldiğinde artık birey olduğu için, gerçek yetişkin bir birey olduğu için, aslında şu anda genç bir birey ama yetişkin bir birey olduğunda vallahi çok fazla. Ya ömür boyu alır inşallah, amin. Ama o zamana kadar karar vermemişler. Şu anda yaşı kadar <laughs> yaşından daha fazla alsın, amin. Amin kızım, amin amin. Neyse ben size kahvaltı hazırlayayım mı? Bu arada bugün okula gidecek misin? Hayır, ben gitmeyeceğim bugün okula. Niye kızım? Anne gerçekten bugün gitmek istemiyorum. Hem de biraz yani oturmak istiyorum evde. Okulun 3. haftası ya kızım hani. Yani biraz gitmek istedi mi? Ay, anne ne olur. Tamam yarım saat var. Hadi git koş hazırlan. Uf.
Ben de hemen bir şeyler hazırlayayım çocuklara. İki yumurta alayım da. Güzel oldu. İyi, şunu alacağım. Aa, bak çok güzel. <laughs> Tam yerinde gözüküyor, tam var diye. Neyse çocukları hazırlayacağım. Ne zaman çıkar? Şunu da şeye koymuşum. Fırına. Şunu da işim var. Şimdi çocukları tavada yapmayacağım. Çok karışık buralar. Gelmeyin ne olur. Na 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 na. Çocuklar. Şimdi onu uyandırması lazım onları. Şimdi ben bir çay şey yapayım. Biraz da kaynar su. Tamam. Bunu yere yıkayayım. Şöyle iki tane alayım. Üç tane varmış. Ay! Ne oluyor be? Ay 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 ay, tava çok sıcak. Ay, ortaya koydum valla. Orada yapayım hadi. Şöyle oturarak yapayım da. İnşallah açgınlıktan yemem. Şöyle. Çocuklara da koyacağım. Şimdi şöyle çocuklara koyayım. Kendim bir şey yemeyeceğim. Bu arada telefonumu ben 2 gündür açmıyorum. Bir bakayım. Aa, Nuran arıyor. Nuran kız adında dalga geçeyim mi yine? Vallahi yine başlama. Başlıyorum başlıyorum. Neyse çocuklara yemek hazırlıyorum. Sonra görüşürüz. Kızım sen hala çıkmadın mı? <laughs> Sizi dinliyordum. Neyse çıkayım ben. Gitti mi? Gitmiş. Neyse. Hemen şöyle. Ay, elim yandı Nuran. Bizim kız yine pipetle içmek ister. Vay bizimkisi de pipetle içmek istiyor. Var ya o zaman ben de şimdi pipetle bir şeyler yapıyordum. Ay sizin oğlan şey değil mi? Daha çok seviyor pipetsiz. Ay her şeyi pipetsiz içiyor kız. Ben çok seviyorum oğlanımı. Ay kızımı sevmiyorum yani. Kızımı sevmiyorum. <laughs> Seviyorsun değil mi kız? Seviyorum tabii ki de. Niye sevmeyeyim ki? Ben de sandım ki sevmiyorum. Ben işte çocukların şeyine çıkayım. Kapatıyorum. Bay bay.
Ya annem de hemen şey yapıyor. Ya biraz gitmesem ne olur ki okula? Neyse formamı giyeyim ben de. Bugün hangi formamı giyeceğim? Bunu mu? Ay yeter. Oh. Bunu mu? Bence bu daha güzel. Aa, yarın da bunu giyeceğim. O yüzden sorun değil. Yani formalarımın hangi gün giyeceğini bilmiyorum. Ama bu her şeyimle daha çok uyuyor. Şu gözlüğümü takayım. Gözlüğe muhtacım ya. Yeter ama. Leopar'ı takmak isterdim ama hem takımında daha uyuyor bu. Hem de daha güzel. Yani aslında leoparla daha güzel de. Yani bu daha çok uyuyor bu kombine. Şöyle şunu takayım. <gasps> Parfüm sıkalım. Güneş kremi sıfır makyaj yapmam gerekiyor. O yüzden bıktım. Şimdi telefonum, akdilim ve kredi kartım, ev anahtarı, ders kitaplarım, her şey var. Suluğumu, kasayı suluğumu şeyle değiştireceğim ya. Şununla değiştireceğim. Çünkü kasaya çantamla onu kullanırım. Şey çok şey değil. Yani bu da çok bununla uygun da değil. Neyse. Ben de hazırlandım ya. Alo kanka. Alo. Alo. Kanka senin alo kanka demen gerekmiyor ama. Kanka işte salla ya. Kanka var ya seni. Neyse ben okula gideceğim. Hazırlanıyorum. Hadi kapat. Kapattım. Bye bitch. Of neyse şu çocukları da uyandırayım. Gerizekalı. Babam. Baba? Ay ben de çocukları uyandıracaktım. Baba senin şeyin nerede? Kafandaki. Ne? Kaybettim mi? Ne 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 ne. Ben bittim, ben bittim, ben bittim. Tamam baba, abartmana gerek yoktu yani, neyse. Sen artık işe hazırlan. Hazırlandım ya kızım. Sadece şu çantamı alayım. Çantam nerede lan? Lan çantamı ben iş yerinde mi unuttum ya? Oh baba. Baba. Arkadaşlar araya giriyorum ama kardeşime vermiştim. Kardeşim bütün eşyalarımı almış. Allah'ım inşallah oh. Ve aslında kıyafet değiştirmişti. Yani ben bunu kullanmıyorum. Bu gözlük ne alaka? Bu ne? Bir de kadına farklı üstler falan gitmişti. Bütün karakterleri eve doldurmuştu. Ben bunları düzelttim. Şimdi çantam yok.
Kardeşimi tokat atmamı istiyorsanız 30 like gelsin. <laughs> Atmak da istemiyorum o yüzden yani. Heh. Baba alırsın işte oradan ya. Zaten bugün şeye gideceğiz ya. Şeye. Orada para var mıydı? Kızım evimizin anahtarı her şeyimiz orada. Ya oraya hırsız girdiyse? Tamam baba alıyoruz. Ya benim okulumda unuttum belki de. Kız çocuklar. Lan. Çocuklar. Arkadaşlar yine mal kardeşim yapmış. O yüzden çocukları arıyoruz. Bak bana lanet getirdi bunlar lan. Ömer. Ömer. Seni... <laughs> Lan. Lan çocuğa şey giydirmiş. Neyse gülmenin sırası değil artık devam edelim. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ay, özellikle Mert sen niye bunları giyiyorsun? <laughs> Etek giymiş. Benim oğlum gay mi lan? Baba ya değil ya şu gerizekalı Sudeniz midir Zeynep midir o giydirdi ya. Zeynep? Anne tabletimi... Anne mi? Tabletimi kırdım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? <laughs> Baba beni kurtar şu deli gerizekalı şeytan. Tamam çocuğum tamam. Gel sen bugün benimle gidiyorsun. Sen de ablamla git. Tamam be. Babamın tacı zaten. Çocuğum benimle gidemezsin ki benimle aynı okulda bile değilsin. Baba. En sevdiğin evladım değil mi? Tamam çocuğum tamam. Git gideriz. Ama niye kardeşine etek giydirdin? Gay mi değil o yani. Hak etti baba. On gerizekalı. Çantamı da çıkalım. Baba. Kardeşlerim beni alt kata doğru götürdüğü için çocuğum. Geldi geri geldim yani. Sıkıldım artık baba. Bu işten sıkılmaya başladım. Anne. Ne be ne? Geliyorum. Anne şu çocukların bak birisi giymiş. Kardeşine etek giydirmiş. Ay, Sude <laughs> Mert'e etek giydirmiş. Ondan sonra Sude tableti kırmış.
Oha ama yani oha. Çocuklar siz büyük bir cezayı hak ettiniz. Okula gidiyorsunuz hem de etüt vardı bugün zaten. <coughs> Size etüde bırakmayacaktım. Etüde bırakıyorum bugün size. 2 saat hem de. Hocadan özel ders de görürsünüz. Oho! 4 saate çıkar bu. 2, 3 saat, 4, 3 saat, 3 saat, 4, 3 4 saate. Anne bu nasıl şey ya? Ben zaten çalışmayı çok severim. Ne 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 ne. Çocuğum ne oluyor ya? Bilgisayarımızın saati çalıyor baba. Kapat kapat. Niye kapanmıyor? Anne kapat tuşuna basınca bir saniye, 1000 saniye basacaksın biz o yüzden geç kalkıyoruz ya. Alarm kapatmak için baba. Ben çocuklar, ben sizin yapacağınız işe. Ay tamam, küfür etme hanım. Hanım hanım. Bunlar benim yavrularım. Size bence biz çok fazla çizgi film izledik. Şu mal Toca Boca şey yapmıştı ya. Şimdi size evimi göstereceğim. Yani şöyle dışarıdan böyle gözüküyor. O sürekli böldüm biliyorum. Ama özür dilerim. Zaten dışarı çıkmışken göstereyim dedim. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Bay bay. Hadi bakalım. Şimdi kalkın. Gidin. Şimdi sizi götüreceğim çocuklar. Hem de şeyden alacağım. Ben gidiyorum kendim zaten ya. Akbilim var mı? Var. Valla ben biraz daha bunlarla aynı evde kalmaya başladı aynı evde kalırsam delireceğim galiba. Neyse bir şeyler giyelim. Giymesek ne yapacaktık ya? Neyse. Uyumak istiyor. Bundan bahsetmemiştim de. Neyse. Şunlarla biraz konuşalım. Annem de her şeye kızıyor değil mi? Kızıyor aynen aynen. İyi yaptın bu arada. Bunları da bırak ya. Şimdi anne. Anne, annem annem seslenme. Çünkü üst katta ya gerizekalı. Seni duymaz, görmez, etmez. Dışarı çıkalım hadi.
Vallahi delirdim ya. Şunları da bırak. Ha. Ayten'i tekrardan arayayım. Ay çocuklar da yemeklerini yememişler. Ben mi yesem acaba? Neyse sabah akşam geldiklerinde yerler. Şöyle biraz oturayım. Bir saat falan geçer. Bir saat geçmiş, bizim çocuklar gelecek şimdi. Yani 2 saat sonra diğeri gelecek. Ama ikisi şu çocuk olanlar gelecek birazdan. Yani yarım saate gelirler diye düşünüyorum. Yemekler soğumuş mu? Soğumamış. Hep sıcaklar. Çünkü 2 dakikada bir yeniledim. <laughs> Ama yeniledim derken içtim yani. İçtim yeniledim. İçtim yeniledim. Of, ben de niye videoda izlerim? Neyse biraz video izleyeceğim. Alo. Kim arıyor lan beni? Alo kanki. Bana kanki deme, biz çok büyüğüz, anladın mı? 38 yaşındayız biz. 38. 38, 35, 36, 70, 80, 90, 100. Fark etmez. Ben sana hep kanki diyeceğim. Mezarda da birlikteyiz aynen. Evet. Kanka mezarlarımızda birleştirelim ister misin? Sen de kanka dedin, sen de kanka dedin. Ama ben kanki demedim, kanka dedim. Kanki de kanka de. Aynı şey. Farklı şeyler değil zaten. Of. Vallahi yemin ederim çocuklar gelecek. Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. Elamonia cappuccina. Mi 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 mi. Lan sen de vokalistmişsin. Bizim haberimiz yokmuş ha Mert. Ne diyorsun? Ne sandın? Galiba bizimkiler geldi. Ay yere düştüm. Çık tak tak tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak. Kapıda kim var? Bulutlardayım. Babanım babam Müslüm Gürses. Ay vallahi çocuklar sizin olduğunuzu hemen anladım ha. Biz çünkü saçma sapan şeyler biliyoruz öyle. Yemeğiniz var, soğumasın ha. Tamam anne, bal kaymak, bal kaymak, bal bal. Bak yemin ederim. Tamam anne. İkinci kata bastır bastır.
Sence annem abartmıyor mu? Abartıyor tabii ki de. Evet abartıyor. Yerlerimiz farklıydı. Ne oluyor lan? Üst kat. Üst kat sana sesleniyorum. Artık inşaatını durdur be. Evinize glow up geçirdiniz. Ben elimi yıkayacağım. Aha. Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. Ella monia cappuccina. Mi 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 mi. Ay sen ne yine bakış sordun ha. Ne sandın ya? Sus gerizekalı. Annem bize short izlemeyi bırakır mı? Evet galiba. Bıraktırması çok saçma değil mi? Evet çok saçma aslında. Çünkü biz bir şey yapmıyoruz ki. Yani dünyada tek mutlu olduğumuz yer orası galiba. O yüzden. Annem de mutluluğumuzu çalmaya çalışıyor. Evet. Neyse hadi bilgisayardan bir şeyler izleyelim. Ama ben artık bu çantayı bununla değiştireceğim. Çok mu abarttım? Neyse. Babacığım çantamı taşıdığın için teşekkürler. Ama It's a whole life. Your night it's a whole life. Tek başıma geleceğim dedim, yolda karşılaştık ya. Bensiz yapamıyorsun değil mi? Değil mi kızım, değil mi? Evet tabii sensiz yapamıyorum. Anne! Efendim. Biz geldik be ya. Hoş geldiniz be ya. Al kızım artık şunu. Almıyorum baba. Ha. Kapatıyorum kapıyı. Baba babi. Ay çok güzel oldum valla. Bir de şunu takayım. Müp olurum. Bak gördün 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 gördün. Aha babam bir şey oldu babama. Baba hoş geldin. Ablam nerede? Orada kızım orada. Abla hoş geldin. Hoş geldin be ya. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Of, iyice saçmalamaya başladı çocuklar. Artık onların sağlıklarından şüpheleniyorum. Bak şu en cringe olan üstümü giyeceğim abi var ya. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hava hafiften kararmaya başladı he. Çocuklar artık bırakın. Artık şimdi uyumaya hazırlanıyorsunuz. Baba zaten yaptığımız tek şey bunlar yani. Uyuyacağız hadi. Aferin lan size. İlk defa bir şey başardınız. Yerimde saygım var. Kalbim karıştırır aklımı. Bakışları nimet, nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Artık ben de uyumaya hazırlanayım. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aldım sen. Aklını aldım ben senin. Çok güzel oldu. Şimdi şunu da bırakayım. Telefonumu da alayım telimi. Artık uyuyacağım. Ama biraz yatacağım. Of ya da bakmayayım ya. Bugün de böyle olsun. Ne güzel işte. Gece oldu hala yemiyorlar ya. Çocuklar. Aa, uyuyorlar, uyuyorlar. Neyse ben de üstüme. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Böyle oldu. Soru cevap yapacağım biliyorsunuz ki. Ve daha çok istiyorsanız, yarına gelmesini istiyorsanız ne olur 20 like, 25 like atın ne olur. Herkesi çok seviyorum. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bye.